Tabii Kekova bölgemiz çok önemli ve özel bir bölge. Bir kere öncelikle burası özel çevre koruma kapsamında içerisinde, doğal sit alanı içerisinde. Bize de bu şikayet geldiği andan itibaren arkadaşlarımız orayla hemen derhal ilgilenmeye başladı. Fakat tabii sahibi bir şirket olarak gözüküyor. Diğer sahipliğini, yani bağlantılarını çok çok net bilmiyorum onları. Bize gelen bilgi bir şirket üzerine kayıtlı olduğu. Burada biz derhal tabii ki yeri kontrolünü yaptığımızda oradaki vatandaş, ilgili vatandaşın bize bir yapı kayıt belgesi sunduğunu gördük. Şimdi tabii yapı kayıt belgesini herkes alabilir. Bunun geçerliliğini Çevre Şehircilik Bakanlığı kontrol edecek. Doğru mu değil mi? Beyana esas bir belgedir. Biz de bunu bütün belgelerini hem vatandaştan aldığımız hem de bizim belediyemizdeki daha önceden bulunan belgelerin hepsini bir araya toplayıp Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü vasıtasıyla bakanlığa gönderdik. Oradan gelecek cevap, yazı cevabına göre eğer bu yapı kayıt belgesi doğal sit alanı olması, kıyı kenar veya ÖÇK, Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde olmasına rağmen geçerliliği noktasında bakanlık olur verirse vatandaş bu yerini yapabilir. Ama bu yapı kayıt belgesi geçersiz olduğu hükmü gelirse bize, biz de zaten mühürlenmiş durumda şimdi. En azından bu belgelerin cevabı gelinceye kadar bize Çevre Şehircilik'ten biz herhangi bir inşai faaliyetinin devam etmemesi için güvenlik anlamında mühürleme işlemini yaptık. Bu saatten sonra vatandaşın bu inşai faaliyeti devam etmesi mümkün değil kanunen. Ama Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen yazı cevabına göre belediyemiz geçersizse gereken işlemi yapıp hem para cezası hem yıkım işlemi yapacak. Eğer geçerliyse vatandaş kanuni hakkını kullanacaktır.
Bir şirketten bahsettin. Şirket İngiliz bir vatandaşa mı?
Yani İngiltere menşeli olduğunu biliyorum. Ama yöneticisinin, buradaki yöneticisinin bir Türk olduğunu biliyorum. Açıkçası çok o konuda bilgi sahibi değilim ama tapu kayıtlarına baktığımda bir ticari şirketin sahibi olduğunu görüyorum ben.
Eklemek istediğim bir konu da şudur. Kekova bölgemiz Demre'mizin ve Antalya'mızın belki dünyanın en güzel, en bakir yerlerinden, önde gelenlerinden. Doğal güzelliği, tarihsel zenginliğini zaten hep her platformda söylüyorum ben. Ben hem belediye olarak, biz yerel yönetim olarak hem de elimizden geldiği kadar diğer kamu kurumlarını da bu yönde uyararak Kekova bölgesini olduğu gibi korumaya çalışıyoruz. Özel çevre koruma bölgesi olması sebebiyle de zaten koruma altında ama buraya art niyetli düşünen vatandaşların bu düşüncelerinden bir an önce vazgeçmeleri, bu tarihi ve doğal güzelliğimizin dokunmamalarını rica ediyoruz. Ama hukuki çevre içerisinde. O yüzden biz yerel yönetim, belediye olarak elimizden geldiği kadar bütün gücümüzle Kekova'mızı koruyacağız.